Ben burada meydanda da söyleyeceğim ama burada da söylemem lazım. Örneğin bakın şu anda bazı medya organlarına gizlilik esaslı olan dosyaları servis eden, burada hukuk hocalarımız var, öğrencilerimiz var. Hukukun neresinde yazıyor böyle bir şey? İşte buyurun, akşam başsavcı, savcının bunu nasıl servis ettiğini açıkladı. Şimdi ben buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, onlar da burada suç işlediler. Onlar ne yaptılar? Adli kollukla ilgili bir taraftan Danıştay'da bir dava sürerken onlar o davanın sürdüğü esnada kalkıyorlar, bir açıklama yapıyorlar. Ve bu açıklamayla anayasanın 138. maddesine aykırı hareket ediyorlar. Şimdi soruyorum. Peki bu HSYK'yı kim yargılayacak? Öyle bir yetkim olsa anında yargılayacağım. Ha söyleyeyim. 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 Kim yargılayacak biliyor musunuz? Kardeş, millet yargılayacak. Millet. Son günlerde iki şey söyledim. Ya millet ya zillet dedim. Şimdi burada milletin gençler, milletin maşeri vicdanı çok önemli. Olmayan şeyi varmış gibi göstermek, bunun üzerinden medyaya baskı yaparak veya medyaya servis yaparak masum insanları, bu ülkenin tertemiz iş adamlarını, girişimcilerini zan altına sokmaya kimsenin hakkı var mı? Şahsım da dahil olmak üzere, bakan arkadaşlarım dahil olmak üzere. Diyelim ki bir vakıf hizmeti yapacaklar. Bu vakıf hizmeti sebebiyle yaptıkları hizmetlerde şahsıyla alakalı yok. Yüksek tahsil öğrenci yurdu vesaire, bunlarla ilgili tahsislere yönelik bunlar yasal yapılmış olan işlerken bunları dahi suç olarak ilan edecek kadar maalesef seviyesiz, karakter yoksunu insanlar var. Değerli kardeşlerim, bakın hukuk başka bir şeydir, kanun başka bir şeydir. Biz hukuktan yanayız, kanundan yana değil. Eğer kanun hukuka ters düşüyorsa orada sıkıntı vardır. Demek ki burada eksikler var. Bizim de eksiğimiz var.
Eğer kanun hukukla bütünleşebiliyorsa orada hak tecelli eder. Bütünleşmiyorsa oraya nefsi bazı iradeler mütecaviz, tecavüz ediyorsa orada çok ciddi sıkıntılar var demektir. Olmamış şeyler varmış gibi gösterilirse, yapılmamış. Örneğin Enerji Bakanlığımızda mesela termik santralleri diyor filanca filanca filancaya verildi. Eline diline dursun ya. Henüz böyle bir ihale dahi yapılmadı. Böyle bir verme işlemi yok. Bakanım gerçi yapacak bunun açıklamasını. Şu anda hepsinin tarihleri açıklanmış. 2014 içerisinde yapılacak ihaleler bunlar. Neye göre sen bunu verildi diyorsun? Ve bunu sen neye göre kalkıyorsun da bu şekilde açıklayabiliyorsun? Buna benzer baştan aşağı safsata ve ondan sonra da kalkıyor, dikkat edin, bir savcı adliyenin önünde basın mensuplarına bildiri dağıtır mı ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ve böyle bir savcı bizim için adaletin yüz karasıdır, yüz karası. Sen nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Sen nasıl kalkarsın da orada çıkıp adliyenin önünde, Adalet Sarayı'nın önünde bildiri dağıtırsın? Bunu başkaları yapıyor. Demek sende de bu tür esintiler var. Böyle kalmış bazı esintiler var. Bunu tabii ki milletim kararını en güzel şekilde verecektir. İnanıyorum ki bu konuyla ilgili de burada suç duyurusunu yapıyorum. HSYK, sen bu zatla ilgili ne yapıyorsun veya ne yapacaksın? Burası çok önemli. Tabii bizde bizim iki özelliğimiz var. Hem yasamayız hem yürütmeyiz. Ha, ben şuna inanıyorum. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Egemenlik kayıtsız şartsız yargının değildir. Ama kalkıp yargı egemenlik kayıtsız şartsız benimdir diyorsa, ha bunu da bilelim. O zaman da adımlarımızı ona göre atarız. Yeni Türkiye'de egemenlik kayıtsız şartsız yargının olamaz. Eskisinde de yenisinde de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ve dünyada iddiası olan, itibarı olan, süreçlerde aktif rol alan, küresel meselelerde söyleyecek sözü olan, her zaman hakkı savunan, adaleti savunan bir ülke olmak için yeni Türkiye diyoruz. Tekrar ediyorum, Türkiye şu anda işte bu tercihi yaparak, bu iki seçenekten birini tercih ederek yoluna devam edecek. Ya eski Türkiye'ye dönüş yapılacak ya da yeni Türkiye'nin inşası hız kazanacak. Bakın ben önceki gün yaşadığımız süreci Yeni Türkiye'nin istiklal mücadelesi süreci olarak tanımladım. Zira şu anda yeni Türkiye ideali eski Türkiye ve onun destekçileri tarafından çok ciddi bir saldırıya maruz kalmış durumda. Eski Türkiye'nin siyaseti yeni Türkiye karşısında direniyor. Eski Türkiye'nin alışkanlıkları yeni Türkiye karşısında direniyor. Eski Türkiye'yi özleyenler, eski Türkiye'den ciddi manada rant devşirenler şu anda yeni Türkiye karşısında direniyor. Yeni Türkiye'ye karşı hem içeride direniş var hem dışarıda direniş var. Ama bu direniş emin olun son direniştir. Son kez saldırıyorlar. Son kez ellerindeki tüm imkanları, tüm kozları, tüm güçlerini sahaya sürüyorlar. Son bir taarruz yapıyorlar. Son bir huruç hareketine yelteniyorlar. Allah'ın izniyle, milletimizin desteğiyle biz bu direnişi de yer ile yeksan edecek, bu taarruzları göğüsleyecek. İnşallah eski Türkiye'nin kapısını tamamen kapatacağız. 11 yıldır bu ülkenin istikametini millet çiziyor. Yeni Türkiye'de de istikamet çizen sadece millet olacak. Bakın defalarca ifade ettim. Sergilenen direnç ve yapılan taarruzlar sadece benim şahsıma, sadece partime, sadece hükümetimize yönelik değildir. Direnç ve saldırı topyekün milli iradeyi, topyekün milleti, siyaset kurumunu, topyekün Türkiye'nin istikbalini ve istiklalini hedef almaktadır. Altını kalın çizgilerle çiziyorum. Bugün bizim partimize, bizim hükümetimize yönelen bu saldırı Allah korusun başarıya ulaşacak olsa herkes bilsin ki yarın aynı saldırı bir başka partiye, bir başka hükümete yönelik olarak yine tekrarlanacaktır. Çünkü burada rant var. Bu saldırı başarısız olursa Türkiye'de siyaset, milli irade, sandık bundan sonra hiçbir zaman tehdit edilmeyecek, milletin iradesi hiçbir zaman yara almayacaktır. Kardeşlerim, Türkiye'de meşruiyetin kaynağı millettir. Millet dışında, milletin iradesi dışında hiçbir meşruiyet kaynağını kabul etmiyoruz. Çok açık söylüyorum. Eğer milletimiz bize git derse gideriz. Hiç burada tereddüt yok. Çünkü bizim saygı duyduğumuz makam orasıdır. Ama millet kal derken birilerinin git demesine de hiç ama hiç kulak asmayız.
Biz milletin emanetine sımsıkı sahip çıkacağız. İnanıyorum ki milletimiz de kendi iradesine sımsıkı sahip çıkacak. Bu süreçten millet olarak, ülke olarak çok daha güçlenmiş olarak çıkacağız. Emin olun birçok engelin artık ortadan kalktığı, birçok tehdidin ortadan kalktığı, anlamsız dirençlerin yok olduğu umut verici bir süreçte 2023'e ilerleyeceğiz. Faiz lobisi kaybedecek. Yine söylüyorum. Terör lobisi kaybedecek. Türkiye ekonomisi kazanacak. Kardeşlik kazanacak.